Evet arkadaşlar, geziler tozular bitti. Ben bunlara yedek yapmıştım arkadaşlar. İki günlük yapayım dedim ama üç günlük yedek yapmışım. Mamaları daha tam bitmemişti, yetiştim çok şükür. Bu da böyle şirinlik yapıyor. Mamaya bile bakmıyor yani. Sevgi istiyor. Çocuğum sevgi istiyor. Geldim işte. Mamalarını tazeledim. <clears throat> Sularını da tazeleyeceğim şimdi. Ya öbür arkadaşların nerede? Git ayaklarımdan be. Bakalım şimdi diğer taraflara gideceğim arkadaşlar. Önce sevgi. Önce sevdik, ondan sonra yiyor. Ne yapıyorsun Haydar? Haydar bile benim karşılamaya yoluma çıktı. Özledin mi Haydar? Niye yemiyorsun Haydar? Az önce yiyordun, şimdi video çekince niye yemiyorsun? Ha Haydar? Haydar. Haydar uyanık. Konserve verir mi ki acaba diyor. Ama vermeyeceğim. Daha geçen gün konserve yedi, çok sık yemesi iyi değil. İyi değil, Haydar bunu bilmiyor. Ha, mecbur kalınca çıtır çıtır yiyor Haydar kuru mamayı. Kurnaz Haydar, kurnaz. Heh, sen bari ye, afiyet olsun. Ye sen ye, ne düşünüyorsun? Sonbahar yaprakları da döküle döküle bitmedi arkadaşlar. Sen neredeydin dün? Dün ben seni bulamamıştım. Neredeydin? Ayağını bacağını sevsinler seni. Ayağını bacağını. Sen doydun mu kız?